Siyah olanlar yavru.
Öncelikle doğanın içinde olmak istiyordum zaten. Hep eskiden beri böyleydi. Ama hayat beni bir şekilde bankacılığa itti. Yolum oraya düştü. Uzun yıllar orada çalıştım fakat bir üretme yoktu. Topraktan uzaktık. Üretime katkımız yoktu. Fakat kadınlar olarak üretimin içinde olmamız gerektiğini düşündüm her zaman. O yüzden arıcılık da benim için yakın bir sektördü. Babamın başlattığı ve bizim çocukları olarak devraldığımız bir sektördü. O yüzden arıcılığa başladım. Başladığımızda 40 kovan civarında arımız vardı. Şu an 200'ün üzerinde arımız var. Yıllık üretim potansiyelimiz 3,5 tonun üzerinde. Ama buradaki hedefimiz öncelikle kalitemizi bozmadan ve kalitemizi artırarak, gerçek baldan, doğal gıdadan uzaklaşmayarak üretim kapasitemizi artırıp ihracata kadar gitmeyi planlamaktayız. Şimdi toprakta olmak, doğada olmak insana bir kere müthiş bir enerji veriyor. Uyuyup uyandığınızda çok zinde hissediyorsunuz kendinizi. Özellikle arıların vermiş olduğu terapiyle daha sağlıklı, daha zinde kalıyorsunuz. İnsanlara sağlık sunarken biliyorsunuz bütün arı ürünleri insan sağlığı üzerine etkili. Olumlu etkileri çok fazla. Kendimiz de bunları hem üretmiş olmak hem de tüketmiş olmak hem sağlığımıza hem de psikolojimize oldukça olumlu etkileri var. Stresten uzak, mutlu bir hayatımız var. Bugüne kadar Türkiye'nin dört bir tarafına kargo ile hizmet sunduk. Şu ana kadar çok şükür herhangi bir olumsuz dönüş almadık. Hep teşekkür aldık. Kalitemizden çok memnunlar. Evet, belki çok ciddi bir pazarımız yok ama kendi çapımızda iyi bir pazarımız var. Oldukça da genişlettik. Daha da ilerlemeyi düşünüyoruz ama hep teşekkür aldık. İnşallah çizgimizi bozmadan bu şekilde devam edeceğiz.